Değildi diyorum, anlasana ya.
Bir dakika. Ya siz şu an bana naz yapıyorsunuz. Camın orada bana cilveleniyorsunuz, cilveleniyorsunuz. Ya hem ağlarım hem giderim babında.
Bana bak. Şimdi sana buradan bir nazlanıp uçarım var ya, aklı şaşar.
Ya Selo sen de amma kapris yaptın ya. Geldim işte, tamam ben de sana aşığım, ben de sana diyorum gel konuşalım ya.
Ay hala konuşalım diyor ya. Hala konuşalım diyor. Bu adam kesin manyak. Vallahi manyaksın sen. Bir dakika, bir dakika. Bana bak. Hemen çekilip gitmezsen Ünsal abi arıyorum şimdi.
Ünsal amirim mi?
Evet, hatta arıyorum.
Tamam, tamam, tamam gidiyorum.
Defol. Gerizekalı.
Defol diyor. Ya işve yapıyor, naz yapıyor. Tabii kız haklı. Şimdi ben onun duygularını yüzüne karşı söylediğim için utanıyor. Kız mahcup oldu. Ya o da bana aşık. Bir açılsa rahatlayacak ama içinde kalıyor işte. Neyse ben onun gönlünü almayı bilirim. Selo. <laughs>
Hocam ben gerçekten teşekkür ederim. Her şeye yeniden başlamak ne güzel. Gerçi şu mahalleye taşınma konusunda bu kadar ısrar etmeseydiniz daha iyiydi ama.
Zehra Hanım, siz ne diyorsunuz Allah aşkına ya? Harbiden kafayı yiyeceğim burada. Bir kere daha yalan söylemek zorunda kaldım sizin yüzünüzden. Bunu sizin için değil, dedeniz için yaptım. Anladınız değil mi? Bana hiç öyle bakmayın Zehra Hanım. Artık sizin için yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Benden bu kadar.
Biz barışmıştık ama.
Bakın Zehra Hanım, siz de bence artık gereği neyse onu yapın. Gidin dedenize kendiniz her şeyi anlatın. Gerçeği sizden öğrensin. İyi geceler.
Gidin dedenize her şeyi anlatınmış. Kolaydı sanki. Bir iyilik yaptın ya. Fırsatını buldun, vur yüzüme. Amma inatçı adammış bu ya. Pis mikro.
Of. Of. Ay anne ya. Şimdi bunlar barıştılar mı dersin?
Yok yok. Ben hallerini hiç beğenmedim. Kesin ayrıldı bunlar.
Ya iyi de böyle ilişkilerde küçük tartışmalar olmaz mı?
Ay Melis, hiç de küçük bir tartışma değildi bu.
Nasıl yani?
Yakında Ziya Hoca nişanı atarsa şaşırmam.
Ya Ziya Hoca'yı kimse öyle kolay kolay bırakamaz. Zehra bile.
Ferruh, sen ne diyorsun yine Allah aşkına?
Zehra bu ilişkiyi daha fazla sürdüremez. Tahammül edemez ya.
Onlar birbirlerini seviyorlar.
Ferruh, sen ne diyorsun yine Allah aşkına?
Hayırdır, ne yapıyorsunuz siz bu saatte?
Ziya Hoca buradan ayrılıyor.
Yoksa ayrıldılar mı?
Gel.
Dedeciğim.
Seni çok üzdüm biliyorum. Özür dilerim.
Beni üzmedin de Ziya Hoca'yı üzecek bir şey mi yaptın? Bir şeyler olmuş belli. Ziya Hoca anlatmak istemediği için mahalleye taşınmak gibi bahaneler uydurdu. Ama ben yutmadım.
Dede.
Zehra, ben sana sadece şunu söylüyorum. Her ne olduysa aranızda uzatmadan bir an evvel çözün.
Tamam dedeciğim.
Ziya Hoca'nın gönlünü kıracak bir şey yaptıysan git hemen gönlünü al.
Tamam dedeciğim.
Güzel. Buyur, gidebilirsin.
İnşallah bu sefer o iki manyağa rastlamam ya. Ne olursa olsun bu sefer camiye gideceğim. Engel olamayacaklar bana. Allah'a onlar. Ya bırak Şevket Allah aşkına. Sanki ben sahte evlilik oyununu sürdürmeye mecburum.
Kardeşim bence bu Zehra yenge bu kadar ısrar ettiğine göre seni seviyor ama itiraf edemiyor.
Ya yürü Şevket işine Allah aşkına ya. Şükürler olsun ya. Bu sefer atlattım. Ya amma çok deli var bu mahallede ya. Bu sefer kesin ektim bunları ben.
Sen sağda solda ben borcumu ödedim falan diyormuşsun Hatun abi.
Yok abi, estağfurullah. Öyle şey der miyim?
Ne dedim peki?
Ödeyeceğim borcumu.
Ödeyeceksin tabii. Başka ne yapacaksın? Kaldır topunu. Kaldır topu. Kaldır topu!
Abi Abi.
Kaldır biraz daha. Kaldır. Bak, bu bir uyarıdır. Bir daha ödemediğini duyarsam diğer topunu da sıkarım.
Ah! Ah! Ah!
Yürü. Defol.
Allah Allah.
Sen kimsin lan?
Ya ben bu mahallede normal bir insan göremeyecek miyim ya? Çekilin de ya. Çekilin de ya. Allah Allah. Ben ne yapacağım kardeşim?
Sen... Çekilir misin sevgili kardeşim önümden?
Sen kimsin bakayım? He?
Bir dakika ya. Benim işim, gücüm var. Bırakın beni ya.
Ama bizimle misafir olacaksın.
Ne misafiri kardeşim?
Gel, her şeyi gördün sen. Gel.
Kardeşim, cemaat beni bekler.
Ya.
Şevket ya harbiden yağmur altında hiç çekinmiyorsun. Bir şemsiye al kendine ya.
Seninki var birader, yeter.
Ne güzel cemaat beni bekler. Hayır, hayır, olmaz. Hayır.
O ne lan?
Azmi Bulut değil mi oğlum o?
Harbiden ha. O Deli Kenan'ın adamı. Namık da orada. Ne oluyor lan? Adamı zıplatıyorlar öyle.
Allah Allah. Ne bahtsız adam oğlum bu. Niye tutulmuş ki bu adamlara?
Ne bileyim arkadaş ya.
Karga tulumlu paket ettiler vallahi.
Yok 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 edemediler bak. Adam girmiyor. Arabaya girmiyor. Bak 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 bak.
Ettiler lan resmen.
Kardeşim hiç bulaşmayalım, kaçalım. Boş ver bak. Deli
Ne demek lan bulaşma? Adamı böyle mi bırakacağız?
Ya bize ne ya? Bak Kenan'ın adamı falan. Değişik şeyler oluyor orada. Boş ver.
Olmaz oğlum öyle şey. Bir yardım edelim lan.
Sen bak o zaman dalgana kardeşim. Ben...
Yürü git manyak herif.
Oğlum. Ben de eve bakmaya gideyim.
Zehra? Ziya Hoca ile barıştınız değil mi?
Biz küsmemiştik ki Melis'ciğim.
Zehracığım, nazarlara geldiniz. Nazar değdi size.
Sanırım yenge.
Dünkü küçük tartışma da nazar boncukları olacak artık. Değil mi?
Ama Ziya Hoca da Zehra'ya çok baskı yapıyor.
Bunu nereden çıkardın Semih? Saçmalama.
Dün gece geldiğiniz o nokta baskın etkisi değil mi? Yani bence.
Baskı falan yok Semih. Anladın mı? Yok.
Onlar meseleyi kendi aralarında hallettiler ve konu kapandı.
Ay keşke konu kapandı demekle konu kapansaydı.
Ya duymadın galiba. Konu kapandı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Buyurun hocam. Bir sıkıntım vardı hocam.
Adamlarınız bizim Azmi Bulut adlı hocamızı kaldırmışlar sanırım.
Hocam, ne hocası hocam?
O da benim gibi. Cami hocası.
Hocam bilirsiniz bizim hocalara saygımız sonsuzdur. Böyle bir şey yapmayız. Nasıl olur hocam? Nasıl biriymiş bu hoca?
Vallahi böyle kısa boylu, tıknaz, böyle beyaz kıvırcık saçları var, beyaz sakallı. Bir de kafasında böyle sargı gibi bir şey olacak.
Ulan Namık, ulan Namık, ulan hayvan herif. Yani cami hocası mı kaldırdınız lan? Ha? Beni cehennemlik mi edeceksiniz siz ya?
Abi ben hoca olduğunu nereden bileyim ya? Yani bütün icraatı gördü herif. Ben de tanık bırakmamak için aldım yani.
Kes! Allah kahretsin sizi be! Allah kahretsin sizi!
Tamam Kenan Bey, fazla da yüklenmeyin adamlara.
Hocam çok özür dilerim ya. Yani hiç merak etmeyin. Hocayı ben kendi ellerimle bırakacağım. Buyurun hocam.
Ya gel. Ya bırak. Bismillah.
Gene mi sen?
Hocam sizi kurtarmaya geldim ama.
Ne kurtarması ya? Ne kurtarması be? Başıma ne geldiyse hep senin yüzünden geldi.
Hocam ne diyorsunuz? Ziya hocamız çok muhterem, değerli bir hocamızdır. Kendisi bizzat şahsen sizi kurtarmak için buralara kadar zahmet etti. Ne diyorsunuz?
Ne değerlisi ya? Ne değerlisi? Meczup o, meczup. Gerçek hoca benim.
Hocam neler söylüyorsunuz? Hadi gidelim artık hadi.
Ne diyor bu adam hocam?
Meczup işte. Hoş görmek lazım.
Şuna bak şuna. Yine giymiş kıyafetleri. Sahtekar.
İdare edin. Arada bir böyle konuşuyor.
İyi ama hoca demiştiniz hocam.
Meczup hoca işte.
Ha, meczup.
Ne meczubu ya? Ben gerçek hocayım. Gerçek hoca. Meczup olan bu.
Kenan abi, benim bir fikrim var. Ben diyorum ki bunların ikisi de birer dua okusun. Hangisi gerçek, hangisi sahte hoca anlayalım derim ben. Hı?
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Dua okuyalım. Sure okuyalım. Bakalım gerçek hoca kim ortaya çıksın. Heh.